دي Vay, vay. Oğlum değil vay. 99. Süpeşem. Sen ne ballı adamsın lan öyle. Cezası 3 aydan 2 yıla kadar hapis. Ağla pezevenk. Ah sıçtık. İsim isim vermedim. <laughs> <laughs> i̇sim vermedim. <gülüyor> Abi <gülüyor> bu kadar <laughs> çabuk da patlamazsın ya. <laughs> öyle adama sağsın oh. benim o kadar İngilizcem yok. Şey diyeceksin. Can I take say, raise diyeceksin. I take race. <laughs> Utandım oğlum ya yapma ya. <laughs> Utandım oğlum. <laughs> Çok geçti dikkat et. Yunanistan Santorini yayını mı? Ya kanka bıçak yedim. <laughs> <Yine bıçak. gülüyor> ya ben yine bıçak yedim kanka yine. Bıçak. <laughs> Hadi canım. Çok iyiymiş oğlum. Ooh. Diego geliyor Mert gördüğün gibi. Şurada base atsan adam ne yapacak ki? İkinci çaldılar Rogo. Olabilir. Adamlar hep aynı çizi yapıyor. Başka bir şey yapmayacak ya Şimdi bunu ben bir şekilde iteceğim. Ay Hakan ne yapıyorsun lan? Kandırdım adamı. Neredeydin lan? <gülüyor> <gülüyor> Çıkalım. <gülüyor> Yürü, tüneliniz. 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 tüneliniz, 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 nasıl ya, nasıl ya, nasıl ya, nasıl ya? Bu ne küfürdür arkadaş? Baba neredesiniz? <laughs> Adamları niye Nasıl ya? Nasıl ya? Baba neredesiniz? <laughs> 30 mermi attım bir bile vurmamış. Bana var var. Bana ben ne yapıyorum ki? Senin sigaranı kim yakacak abi? Bunu <laughs> editlemem <laughs> Ne diyorsun geç lan Ablacım Ablacım korkutma bizi. Tövbe estağfurullah. Saved. Buradan hiç bakmıyorlar ya. Bir arkası var yine bak sağdan geldi canun. <laughs> <çantı>. Çok güzel. Dolduruyor. Aa buradayım. Nasıl taktiği buradayım? Bıçak mı attı lan o? Aa buradayım. Nasıl taktiği buradayım? Ha yok atmamış. Abi yanıma atın Efe story'den yükledim 10 level oldum. Savaşçılara işlemedi. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Peki, bir şey soracağım. Ana sayfadan sol üstteki profil resme tıklayıp kullanıcı adını değiştirdin mi? Ana sayfadan sol üstteki kutucuğa tıklayıp profil resmini ne? Resmine tıklayıp Profil Burası resmine, tıklayıp, adını resmine değiştirdim. tıklayıp kullanıcı ismini değiştirdin mi? Peki <laughs> What the fucker Tante man ne oldu kanka nasıl işlemedi ya Ha işledi la abi iki oldu ya La oğlum işledi la Neydi ne yazdı peki ekranda Niki neymiş onun Görmedim Oh yeah Red Shadow Legends man <laughs> Onikleri değiştirin bak. Onikleri değiştirmeyince olmuyor. Peki siz arkadaşlar ana menüye tıklayıp sol üstteki kullanıcı resmine basıp profil isminizi değiştirdiniz mi? <laughs> Salvador. Efe bu nasıl oyun? Çok güzel bir oyun. Otoplay. Mobilden oynanıyor, PC'den oynanıyor. Grafikler üst düzey. Arkadaşlar Raid Shadow Legends gelecek var mı yazmış İsmet. Arkadaşlar İsmet sizleri bekliyor şu an lobide. Değil mi İsmet? İsmet. Gar ne zaman geliyor? Bayram sonu mu? Yo gar yarın geliyor. Yarın BB var. Esra bir çete bir spam atsana. Arkadaşlar Pinterest üzerinden ulaşabilirsiniz bana demiş İsmet. Üçüncü seviye oldum. Harika. 10 olunca sen de kendi ismini Raid Savaşçılar kısmında görebilirsin dostum. Teşekkürler. Lavur Hassiktir, hassiktir, hassiktir. Gözlük mü? Aa evet. Dibimde, dibimde şey. beni yakacak kalbim sıkıştı. Alacaksan Arkandan al gireyim. beni. Bok. <gülüyor> <gülüyor> kanka bu yaşandı mı ya? Allah yaşandı mı ya bu? Bu nasıl böyle bir şey gerçekleşti ya? O nasıl bir takla kanka? O nerenin taklası ya? O nerenin taklası lan o? Bu ne taklasıydı ya? Bir düşman kaldı. Yük kaldı. Gel oğlum gel. <laughs> <yorarsın lan> ya. <laughs> ne oluyor lan? Ne oluyor? Dur oğlum dur. Başak bir şey çok ayıp ya. <gülüyor> <gülüyor> lan, <gülüyor> senin o kuşun onun <laughs> götüne sokarım seni. Böyle adamla taşak geçerler anladın mı? Ne oldu sıkış sıkış. Nerede yetenek? <laughs> yok. Mouse'a tıklayayım yok. Anca kör adamları vururum. adamın oyununda. Yeter be. Gün boyu sizle uğraşıyoruz. Eğibiniz nerede lan? Kim getiriyorsa bu oyuna sikilleri a**larım. Adamın oynadığı oyuna bak ya. <gülüyor> gönlüm gönlüm. <gülüyor> Eyvallah olsun. <gülüyor> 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 ya Fall Guys ve arkada müzik çalarken benim verdiğim peki minibüsçü vibe'ına ne diyorsunuz? Adamın oynadı oyuna bak ya. <gülüyor> <günleri> <gülüyor> so aynen kanka aynen öldüm. <laughs> Hayatımın gülen gözü kaybo <laughs> orospu <laughs> <laughs> Beni öldürdü kendini de anasını ben evladı. Aynen kanka aynen öldü. <laughs> ya salak, salak olunur mu ya? Kanka alza Abi çakmakla yapsana şunu. Mumla yapmak zorunda değiliz kardeşim ya. Kanka her yer... Ondan bir şey olmaz ya. Donar mum. Sökülür hemen 2 dakikada. O çok iyi şey. Parmağı falan sokuyorum. Oynuyorum böyle. Yapan vardır. Ne anlatıyorsun sen birader? Ne ama. Mum, mum ya, mum var ya. Eriyor ya mum, sonra donuyor. O oynamıyor musunuz onunla? <laughs> <laughs> Raid 3 mü oldu? Ulan be. İsmet 3 Raid Shadow. İsmet hayırlısıyla uygaç filosundan 3 tane warrior'ımızı, savaşçımızı 10. seviyeye ulaştırıp savaş meydanlarına doğru uğurladık. Yuvadan uçtular. Nasıl yani? Gerçekten. Yuh. Kaldı 597 savaşçının savaş meydanına gitmesi. Haydi bakalım. El ele hep birlikte. Uygaç familya. Hadi arkadaşlar. Bu oldu? Kur İlk 200 kişi 10 level olunca 50 TL ödülü var mı? Böyle bir şeyden bahsetmedik. Ayrıca 200 kişi 10 level olsa 50 TL ödül verirse 200 çarpı 50 10.000 TL. Biz zararla mı yapalım bu sponsorluğu? <laughs> Efe isim değişmiyor mu? Mert hemen anlatsın nasıl isim değiştiğini. Ben anladım. Anlatabilir miyim? Anlat dostum, bekliyorum. Sen, işte sen, kaç seviyesin seviyesin an? sen kaç seviyesin şu an? Sen kaç seviyesin şu an? Jrox da var. E, Jrox'un linkinden indir o zaman Tenflix. Ben zaten Raid Shadow Legends oynuyordum. Ne no oldu? Shadow i̇lk 200 oynuyordum. kişiyi kaçırdın, değil mi? He. Yoksa indireceksin değil mi? burada da olsa. He. Anlat kanka İsmetçim Arkadaşlar sağ üstte profil resmi var. Ona basıyorsunuz. Orada isim değiştirme var. Sol üstte. Sol üstte. Evet bu kadar. Bu kadar mı? Ha, tamam ben. ben de anlatacaksın diye. Bekliyorum böyle lafını bölmeyeyim falan diye. Ooo Samvan raid'e katıldı. Oldu kaç oldu? Dört. Arkadaşlar kaldı 596 savaşçı. Şimdi sizden isteyim. Kardeşiniz, abla, abi, anne baba belki. Telefonlara <laughs> bu linkten, benim linkten Rachel Legends'ı indiriyoruz. Onlara diyoruz ki ailece oynamamız gereken bir oyun olduğunu söylüyoruz. Bu şekilde. Bunlar çok önemli. Hayır. Yapması gereken ne biliyor musun insanların? Evet, bu dost. linki alıyorsunuz, insta biyonuza yapıştırıyorsunuz ve story atıyorsunuz. Diyorsunuz ki, <laughs> biyondaki linkten siz de Raid Shadow Legends Uygaç Family Ordusu'na katılarak para kazanabilirsiniz falan diyeceksiniz. Onlara katılacak hepsi 1 milyon tane Shadow Legends Uygaç askeri olacak. Sen daha önce hiç yaptın mı bu selato? <laughs> Hayır. Çok başarılıydı çünkü. Çok başarılıydı. Evet. Dayı köydeyim inmiyor mu? Ne demek o ya? <gülüyor> <gülüyor> Hazır Hilal köydeyken bak anneanne, babaanne, dedeler bunların telefonları çok Aynen önemli. Aynen öyle. Bunları Bugün telefon... bayram. Bayrama Efe, gittiğiniz her yeri Bu arada <laughs> lütfen ee, chat, değerli chat ve değerli dostlarım hepinizin bu mübarek Ram ay kurban bayramını en içten dileklerimle kutlarım. İyi bayramlar. Çok teşekkürler İsmet. Senin de bayramın mübarek olsun. Bir gelelim elimi öp ama. Sen belki öp. Ok. Arkadaşlar yeni geldim de Big Bro için bir şey söylendi mi? Yayın olacak ya da olmayacak gibi. Yayın var öncelikle. O ayrı bir konu. Efe öyle story mi atılır kızlar takipten çıkar? Ne story'si ya? Hangi story mi atılır kızlar takipten çıkar anlamadım. Ooo Javedex kardeşim benim be. Beşinci savaşçımız da geldi İsmet. <laughs> Hoş geldi aramıza katıldı. <laughs> ee? Artık gittikçe büyüyoruz ordumuz. Abi 600 kişi olunca ne olacak çok merak ettim. Dostum 600 kişi olunca gerçekten büyük bir orduya sahip olacağız. <laughs> bayağı büyük bu arada 600 kişi. Daha, bayağı büyük. <laughs> ben bin başı olacağım kanka 600 kişi. <gülüyor> <gülüyor> çok önemli. Çok önemli. Rütbe atlayacağım. Arkadaşlar inanılmaz bir şey olacak 600 kişi olunca. Söylemeyelim. <laughs> o, bir 600 olalım göreceksiniz onu. <laughs> O sürpriz. Kurumasın, kurumasın gitsin oh! <laughs> mendille. Bir dakika, Paris de olmaz. Hayır, Niye? Paris, Fransa. Pamukkale de şehir. Amıkkale Denizli'nin Denizli bir şeyi. Denizli'nin bir ilçesi. Ee, Denizli'nin ne? Tam Paris İtalya'nın nesi? <gülüyor> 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 Şu aim punch olayının anasını Adam spektrele bir tane kafam vuruyor. Ah diyorum keşke beni götümden nerede de böyle bir şey yaşamasaydık. Her şeye tiki var. Bu tiklerle yaşamak zor ama o artık duruma alışmış. İşin için artık biraz eğlence bile katıyor. Başka ne etkiniz var efendim? Bu <laughs> da <laughs> güneşin yerdeki hali Bana sorsan fıstık gibi yani Diyor beni hep bu hali Of anam Çok kaşan çabuk yorulur zar ama dur Düşersen yazık olur Dur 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 orada dur Lan ha? bir dur lan! Entertainment yapmayı öğretemedim. Öğretemedim. Entertainment yapmayı öğretemedim. Bu geri zekalara entertainment öğretemedim. Allah beni arzu versin. <laughs> ne olur ya ne olur ya. Ver lan. Eyvah Seyfi ölmeyeyim gaz ölmeyeyim. <laughs> Bu Tamer Yeşil'den en sevdiği oyun. Ee, Elementa, eleci modu diyorum. değil mi? modu. Yani biz, PUBG. Biz senden alabilir miyiz İsmet? tam sunumunu? Unuttum ya. <laughs> Hatırlarsın <abi>. sen. <laughs> bir bakıp gelsene videoya. <laughs> ee Bir şey soracağım. Bazı yayıncıların chatinde yazamıyorum. Sadece abonelere özel diyor. Ama burada öyle değil. Onlarınki niye öyle? <laughs> <laughs> Yaramıza tuz basma bunu. Eee dostum, sorunun cevabı kendi sorunun içinde saklı. Sadece abonelere özel olduğu için yazamıyorsun. <laughs> en çok sevilen Force! <laughs> İsmet çalışıyor ya arkada. <laughs> Horizon 4. Efo'yu geç halkın adamı çünkü mü? Efe bak, ee, diğer, değer PUBG modu Eliminator yani eleyici modu. Efe halkın adamı mı? Gelsin partnerlik de. <laughs> Efe Bu arada 7 kişi olduk. 7 tane... 8. savaşçı da geldi. <laughs> Oha. Kaldı 592. <laughs> Ya arkadaşlar şey canım, artık, artık aboneliğin yani abone modunun şeyi de kalmadı ki. İnşallah gelmesi de kalmadı ki. Eskiden 5 dolardı. Artık 9.99. Abi Bak şimdi, nasıl? abi Prime'ı senin için bekletiyorum. Bekletme kanka. Bas birilerine ya. Ha söyle kanka. Bak bir anda savaşçı sayısını ikiye kat, değil mı? Savaşçı sayısını mı? Katla. Evet. Arkadaşlar şu an Ray Shadow Legends indirenlerin inşallah günü çok iyi geçer. <laughs> şu anda Ray Shadow Legends indirip 10. seviye olanların bütün yazılıları ve sözlüleri yüz olsun. Ve hep sonsuza kadar yaşar bütün sevdikleri ve kendisi de. <gülüyor> <gülüyor> yıl daha yaşayacak. Ama mesela sıkılırsan şey yapabiliyorsun. Okey tamam. Yeter. Karnesinde 4 olmasın inşallah. 5 olsun hepsi. 10 savaşçı olduk bu arada İsmet. Ya. Arkadaşlar şu an bu chatte 1800 kişiyiz. Bakın birileri bu işi yapmıyor. <laughs> Bunun bir farkında olalım. Bakın 1800 kişiden hepsi indirmiş olsa şu an 600 tane 10 level savaşçımız vardı. Bir ünlem raid spamler misin Esra'cığım? Çünkü hala görmeyenler var. Lütfen bir kenarda bilgisayardan izliyorsanız bilgisayarda telefondan izliyorsanız telefon elinizde bilgisayardan veya telefondan şu raid shadow'u bir kasın. Ben yapmıyorum telde yer yok. Olmaz kanka öyle. Gerekirse Whatsapp'ı sileceksin. <laughs> Ondan sonra tekrar indirirsin 10 level olduktan sonra. Hasretin şehrinde düşünüyorum seni. Yaktım mı bir... sigara... <laughs> Babaannemin 33 yılında format atıyorum bekle. <laughs> bir dakika dur bir dakika ciddiyet. Hasretin şehrinde düşünüyorum seni. Yaktım bir sigara hayal ediyorum gözlerini. Bir gün bitecek kavuşacak ellerim ellerine. O zaman inadına güleceğiz hasretle biten günlere çetim. Hadi eyvallah. Uğur Baba. Eyvallah. Gerçekten ya bu adamın da sözleri yani. Anladınız mı?